Tarihte Bugün kanalından herkese merhaba. Her gün tarihte olan önemli olayları sizlere aktarıyoruz. Bugün 25 Aralık'ta meydana gelen ve toplum hayatımızda önemli yeri olan tarihi olayları ele alacağız. 25 Aralık 336 tarihinde İlk Noel kutlaması Roma'da yapıldı. 25 Aralık 1522 yılında Rodos Osmanlı egemenliğine girdi. 25 Aralık 1642 İngiliz matematikçi ve modern fiziğin kurucusu Isaac Newton dünyaya geldi. 25 Aralık 1683 tarihinde II. Viyana Kuşatması'nın başarısızlıkla sonuçlanması üzerine Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa boğularak idam edildi. 25 Aralık 1809 tarihinde Amerikalı doktor Ephraim McDowell kliniğine hamileyim diyerek gelen Jane Todd Crawford'un yumurtalığından 10 kiloluk tümör aldı. Bu ilk başarılı alt karın ameliyatı olarak tarihe geçti. Crawford sonra 21 yıl daha yaşadı. 25 Aralık 1914 Birinci Dünya Savaşı'nda şafağın ilk ışıklarıyla birlikte Alman askerlerinin çoğu siperlerinden çıktı ve düşmanlarının ana dillerinde "Mutlu Noeller" diye bağırarak insansız topraklardaki müttefik hatlarına yaklaştı. Bir futbol oyunu oynandığına dair askeri belgeler bile vardı. 1914 Noel Ateşkesi Avrupa'da savaşın patlak vermesinden sadece 5 ay sonra geldi ve savaşta düşmanlar arasındaki modası geçmiş şövalyelik kavramının son örneklerinden biriydi. 1915'te Birinci Dünya Savaşı'nın kanlı çatışması tüm teknolojik öfkesiyle patlak verdi ve başka bir Noel ateşkesi kavramı düşünülemez hale geldi. 25 Aralık 1921 tarihinde Gaziantep Fransız işgalinden kurtuldu. 25 Aralık 1936 tarihinde Şark Demiryolları Türkiye hükümeti tarafından satın alındı. 25 Aralık 1963 tarihinde Kıbrıs'ta EOKA adanın her yanında Türklere karşı saldırılar düzenledi. Çok sayıda Kıbrıslı Türk öldü. Türkiye savaş uçakları Kıbrıs üzerine uçuşlar yaptı. 25 Aralık 1973 Kurtuluş Savaşı komutanlarından Türkiye'nin ikinci Cumhurbaşkanı Milli Şef İsmet İnönü hayatını kaybetti. Osmanlı döneminde albay, Cumhuriyet döneminde orgeneral ve Genelkurmay Başkanı olan, Cumhuriyet'in ilanından sonra Türkiye'nin ilk başbakanı, ikinci Cumhurbaşkanı, İstiklal Madalyası sahibi Türk asker ve siyasetçidir. Cumhurbaşkanlığı görevini Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından bir gün sonra 11 Kasım 1938'den 22 Mayıs 1950 tarihine kadar sürdürmüştür.
25 Aralık 1977 tarihinde Charlot karakteriyle anılan Charlie Chaplin öldü. 25 Aralık 1979 tarihinde Tunceli Cumhuriyet Savcısı Mustafa Gül, PKK terör örgütü tarafından öldürüldü. 25 Aralık 1985 tarihinde Türkiye'nin ilk hayali ihracat davası sonuçlandı. Eski başbakanlarımızdan ve 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in yeğeni Yahya Demirel 23 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırıldı. 25 Aralık 1989 tarihinde Romanya Devlet Başkanı Nicolae Ceaușescu ve eşi Elena Ceaușescu idam edildi. 25 Aralık 1990 tarihinde interneti icat eden kişi olarak bilinen Tim Berners-Lee, HTML ve World Wide Web'in temellerini attı. İlk defa iki bilgisayar arasında Hypertext teknolojisi kullanılarak sunucu bağlantısı gerçekleştirildi. 25 Aralık 1991 yılında Mihail Gorbaçov, Sovyetler Birliği Başkanlığı görevinden istifa etti. Ülke ertesi gün resmen dağıldı. Gorbaçov'un Perestroika yani yeniden yapılanma ve Glasnost, açıklık adını verdiği reform çalışmaları Soğuk Savaşı bitirdi. Ancak bu reformlar Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin ülkede politik üstünlüğü kaybetmesine ve sonrasında da Sovyetler Birliği'nin dağılmasına neden oldu. 1990'da Nobel Barış Ödülünü kazandı. Hakkında en çok eser yazılan ilk 100 kişi listesinde yer almaktadır ve hayatta olan tek Sovyetler Birliği Cumhurbaşkanı'dır. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın 26 Aralık'ta olan tarihi olayları ele alacağımız videomuzda buluşmak üzere, hoşça kalın.